Fethiye'de üniversite son sınıf öğrencisi Mustafa Abbas, Çalıca Yörük Obası'nın karşısında Öğrencinin Yeri isimli mekanında kar şerbeti sağlayarak geçimini sağlıyor. Abbas, kazancının bir kısmını öğrencilerin eğitim ve öğretim hayatında onlara destek olmak için kullanıyor. Akdeniz Üniversitesi son sınıf öğrencisi Mustafa Abbas, F R T T V mikrofonlarına çeşitli açıklamalarda bulundu.
Ben Akdeniz Üniversitesi Hukuk Fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Ee, lise ikide başladım bu işe. Ee, maddi durumum biraz iyi değildi. Kendim para kazanmak istemiştim. Sonra e, kavunlu dondurma yapıyoruz burada. İçinde kavun, şeker, su var. Gerçek kavunla yapıyoruz. Dondurmaların tek farkı salebi yok. Buna sorbe diyorlar. Ee, salep katınca dondurma oluyor. Salep katmayınca bu şekilde serinleten, milletin içi yanıyor dedik, söndürelim dedik, soğutalım dedik ve bu işe başladık. Ee, yedi yıl oldu. Bugün bu sene sekizinci yıl. Ee, bundan sonra da tekrar öğrencinin yeri olarak devam edecek. Ben e, avukat olacağım fakat bu işi de yapacağım. E, maddi durum olmayan öğrencilere, çalışmak isteyen öğrencilere bir istihdam alanı yaratmak istiyorum. E, kazancımın yarısını yine maddi durum olmayan öğrencilerle paylaşmak istiyorum. Öğrencilere istihdam alanı yaratmak istiyorum. Bu gibi düşüncelerim var, hayallerim var. Umarım gerçekleşir. Ee, burada da işte herkesi bekliyoruz. İstediği gerek maddi gerek manevi, işte tercih zamanları oluyor. Onlar bazen bilemiyorlar ne yapacaklarını. Gelip burada hani rehberlik bile yapıyoruz geri geldiğinde. Kitap, defter falan bunlar zaten cabası. Hani onların önemi yok. Ama onun haricinde dediğim gibi gerek psikolojik, gerek maddi, gerek manevi olarak burada öğrenci arkadaşlarımıza kendimiz bir yoldan geçtik. O geçtiğimiz yoldan da onlara deneyimlerimizi aktarıyoruz. Yol göstermeye çalışıyoruz. Sezon bu sene güzel geçti. Sıcaklar tam istediğim gibiydi. Dervişin fikri neyse zikri de olur. Ben sıcak olsun diye dua ediyorum. Dualarım kabul oldu herhalde. Bu sezon güzel sıcak vardı. İşlerimiz de güzeldi. Havaların elverişliği önemli. Bir de önemli olan kavun. Kavun ham madde sonuçta. Kavun olduğu zaman biz bunu yapabiliyoruz. Ee, şu an sadece kavun yapımcısı kavuna bağlıyız. Havalara bağlıyız. İki hafta daha yapacağız. İki hafta sonra da okula gideceğiz. Okulumuzu bitireceğiz inşallah. Seneye diplomamız da burada olacak. Ama bu iş de olmuş olacak. İki hafta boyunca gelmek isteyenleri bekleriz. Gelemeyenler de seneye görüşmek üzere diyoruz.